Hepinize merhaba arkadaşlar. Lethal Company'nin üçüncü bölümüyle karşınızdayım ve karşımda Bayram var. Hoş geldin la.
Mer- Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar.
Evet, o da kaydediyor. Bu adam da kaydediyor.
Tekrardan.
<laughs> Bu adam da kaydedebiliyor sayemizde.
Evet. Bu adam da kaydediyor. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet, çok teşekkürler.
Video videoya like atıp kanallarda abone olmayanlara aha bu oğlum diyormuşum. <laughs>
Evet arkadaşlar, videoya abone olmayanlara şu gördüğünüz boru girsin. <laughs>
Şu mu?
Boru. Aynen o boru.
<laughs> Bak bu boru mu, emin miyiz? <laughs>
Evet, bence bu boru. Çok kalın bu.
Tamam. Oğlum çekil lan, tövbe tövbe.
Neyse.
Köşeye kısırıp sikecek sanki.
Ee, şu da girebilir. <laughs>
<laughs> Oğlum bu ne lan, torun çekici kadar.
Her neyse.
Vay, bu lazım bu bu.
Cıvk, cıvkını çıkarmayalım.
<laughs>
Şimdi burası Gordi on diye bir yermiş.
Yok ya, bu bir. Tamam.
Hemen girelim o zaman. Lan ben basamıyorum, sen bas.
Bu arada nasıl basamıyorum? Basma engelli misin amına koyayım?
Yok lan ya, oyunda sıkıntı çıkıyor da.
Ya. Ya normalde şeyle konuşacaktık, oyundan konuşacaktık da işte Bayramın <laughs> sesi bir anormal olduğu için.
Aa, buraya geldi geri ya.
Ha. Ama dur, sipariş ettiğimiz bir şey var mı?
Bilmem.
Biraz bekleyelim de.
Bekleyelim iki dakika.
Ha, bekleyelim.
Ha, dur, hem de şu şeyleri alalım, fenerleri alalım.
Ben alma engelliyim herhalde. Ha, aldım. Bunlar süper mi? Süper.
Aynen.
Ha bu arada müziklerde telif yokmuş. İstediğin gibi açabilirsin. <laughs>
Her neyse, şunu atalım içeriye. Evet. Arkadaşlar bir öncekinde şu şeyi almıştık. Gördüğünüz şu şeyi. Yani e, bunu tabi <laughs> atmadım. Bu ne işe yarıyor onu bilmiyoruz.
Körüyor mu? Ben <laughs> körüyor mu lan amına koyayım? <laughs> Kör oluyor mu lan? <laughs>
Hayır.
Ha, tamam.
Bu arkadaşlar bu radar booster diye bir şey ama radarımızı boostlamıyor daha. Ne işe yarıyor onu anlamadım.
Yani bir bok.
Yani aynı yerden mesela biz geçen videoda denemiştik ama gene aynı bok. Hiçbir şey değişmiyor.
Ha gel sana bir şey göstereceğim.
Ne oldu?
Aşağı, aşağı gel. Bu oyunun bir hikayesi varmış arkadaşlar. Burada bir yerde bir bomba gibi bir şey olması lazım. Burada mıydı? Başka bir yerde miydi ya?
Ha, evet, bir önceki videoda bunu da bulmuştuk. Bu kaset. Şuraya atlayabiliyoruz mu la?
Evet.
Deneyeyim mi?
Atla bakayım.
Aha atladım. Gidiyor.
Ha.
Ne var? Düşüyorum sandım lan.
Bir bok yok.
Dalga şey oluyormuş. Yükselip alçalıyormuş. <laughs>
Evet de burası oyunun sonu. <laughs> Oraya bir şey gitmiyor.
Evet, oyunu bitirdik. Evet. <laughs> Oyunu bitirdik.
<laughs>
<laughs> Şimdi bizim ee, şu şey var ya hani ee, üst kattaki şirket var ya.
Evet.
Şirket değilmiş.
Neymiş?
Orada bir sürü canavarlar falan, yaratıklar falan varmış. Biz onları verdiğimiz şeylerle besliyormuşuz.
Hı hı.
Ve aldığımız para da para değilmiş zaten.
Oo.
Besin değeriymiş. Bir şey, bir şey de sipariş etmemişiz artık.
Oh my god.
Güzel.
Evet, hiçbir bok sipariş etmemişiz, affedersiniz. Ve herhalde benim oyun full şeyde olduğu için, gamada olduğu için çok kötü. <laughs> Yo.
Valla benimki de bir tuhaf ya <laughs> vallahi. Şu an pavyon gibi her yer.
Acaba oyundan mı bir şey var ya? Normal brightness'ta neden böyle oluyor?
Yani
Hah, tamam. Güzeldi.
bak fullledim, kıstım.
Şimdi Gordion diyor. Gordion değil.
Ha tamam, tıklıyor.
Moons dedik. Her tarafta bir şeyler var. Eclipsed diye bir şey varmış.
Ee, başka bir harita aç ya. Tabi paramız yetiyorsa.
Eclipsed var. Şey var. Ee, sisli var.
Sisli mi?
Ama sisli olanlar şey, orman.
Orman aç gidelim ya. Başımıza en fazla ne gelebilir ki?
Tamam.
Tamam bir şey demedik ya, Allah Allah. <laughs>
Bu arada şuradaki adam konuşuyor.
Yok konuşmuyor. Bizi atınca konuşuyor. Ay, şerefsiz çünkü.
Yani bize atarken konuşuyor.
<laughs>
Bir de oyuna en başladığımız, en baştan başladığımızda konuşuyor. Büyük ihtimalle biz bugün toplayamayacağız da şeyi, şu parayı.
Aynen.
Evet, bu arada şurada kamera var. Burada da biz varız şu kamerada.
Aynen lan. Nerede kamera?
Aa, dondu. Ha.
Kamera nerede lan?
Aa, aşağıda bir yaratık var.
Ne? Hani oğlum?
Ne bileyim, orada kırmızı bir şey yanıyordu ama.
Yo. Muhtemelen sağ tarafta şey vardır ya. Yani şirkete ya gideceğimiz yer vardır. Nereye gittin amına koyayım? Bayram nereye gitti?
Arkadayım. Buradayım lan, sağa bak.
Ha tamam gel. Gidelim.
Oğlum bu ne işe yarıyor?
Ana.
Bak.
Ay oğlum senden korktum amına koyayım. <laughs> Yani bak gemiyi gösteriyor diyeceğim. Bak şimdilik görebiliyoruz.
Şu anda yağmurlu burası.
Tamam. Bak çıksana engelli. Heh. Bakayım. Gemiyi göremiyorum. Yanına gelip baksam. Yok, gemiyi hala göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Boş ver ya. Biz bunu var ya boş boşuna aldık.
Aynen.
Şey şu tarafdaydı buranın girişi ya.
Ha tamam. Madem biliyorsun amına koyayım bak.
Aga be. Burayı hatırlayanlar hatırlar.
<laughs> Şerefsizliğini unutmadım bu arada bayram.
Şerefsizliğimi geçtim. Burada lan. Burada ne şeyler var ne şeyler. Bu arada herhalde suya düşünce ölüyoruz.
Deneyelim.
Hayır.
<laughs> Çocuğa bak, ışık kaynağı gibi amına.
Evet. Hazır mısın? Bu sefer beraber giriyoruz.
üç.
Yemin ederim beraber giriyoruz. üç, iki, bir, gir. Dur giremedim giremedim. Bir şey yok, gir.
Tamam.
Tırrek seni.
Log lan giremedim arası zaten tuş takıldı. <laughs>
Aha şurada bir şey var. Oy.
Çok az ses yaptın ya. Bence yere falan vur amına koyayım. Bu arada görebildiğimiz yerlere şey yapmayalım yani.
Ben şunu alıyorum. Dışarıya bırakıyorum, geliyorum. Okey mi?
Bakayım.
Geldim.
Vay vay vay, havalandırma sistemimiz var lan.
Bu arada şununla gideyim mi ya? Full ışık.
Bir git bakayım. Aşağı mı gidiyorsun, nereye gidiyorsun?
Aha orada bir şey var.
Nerede?
Aha. V-Type Engine diyor. Git al onu. Orada bak.
Nerede? Ha.
Orada değil lan, yukarıdakinde.
Bir saniye, böcek var mı diye bakıyorum. Dışarıya bırakıyorum.
Onu da at dışarıya.
Neredesin?
Arkandayım arkandayım.
Ha tamam. Bir aşağı mı inelim yoksa şey mi yapalım? Bence var ya.
Dur la, göremedim bir şey.
Ha, elindeyken gözükmüyor mu bir şey?
Aha. O ne lan? Bak piçe bak.
Ha o şeyi açsana bir. Elindekini bir aç.
Yok, yaratıkları da görmemizi sağlamıyor. E bu piç ne yapıyor amına koyayım?
Ben anlamadım ki. Neyse gel şuradan devam edelim.
Nereye? Tamam.
Burada bir şey yok. Aşağı ineceğiz mecburen.
Asiktir.
Veya çıkacağız buradan. Yok ki yer.
Tamam, buradan çıkalım ama.
Ha şey vardı. Karşı tarafta yer vardı.
Ha sağ tarafta yer. Oğlum orasına baktık.
Ha oraya baktık.
Buraya baktık, şuraya bakmadık.
Tamam gel şimdi bu tarafa bakalım.
Önden sen buyur. <laughs> Seni korktuk kadar ben de korkuyorum canım. <laughs> Belki de şeydir ya. Bazı yaratıklar falan bundan korkuyordur yani. Oğlum tepeye bakaydın amına koyayım.
Yukarıda anahtar var. Git al istersen.
Ee, bir şey var mı?
Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Kapı da yok.
Çalıp kaçacağız.
Geç. Veya ben geçeyim.
İçeride bir şey var. Dur bir saniye. Ha bunlar kapatıyor. Tamam. Lan kaldım ha.
Tamam, ben bunu aldım.
Değer, değerine bakayım. Şunu da ben al anlamadım. Reaktör, reaktör falan yok mu ya?
Burada da bir şey yok. Allah! Akşam akşam da bunu oynamak şey yapmıyor ya. İçim kötü oldu.
<laughs> Götümüz yemiyor. Yukarıya çıkmıştım değil mi? Dur bir daha bakayım.
Evet evet.
Kapı var mı diye bakmadım ama yokmuş.
Şimdi evet.
Hadi gidelim.
Akşam akşam oynamak hiç şey yapmıyor.
Götümüz yemiyor.
Ve daha on dakika olmuş hemen.
Evet. Hadi çıkalım. Bir bakalım şunların yerdeki değerine. Elinde ne varsa koysana yere.
altmış altı diyor.
Ee, yüz altmış dört.
yüz altmış dört diyor.
Tamam, şunu da ben alayım.
Aa, inventory full diyor. Alamıyorum bunu. Sen şunu da al. Yerdekini de al. Onu bırak, yerdekini al.
Heh, tamam. Zamanında buralar hep tutluktu yiyen.
Oha! İki tane mi entrance var lan?
Ne oldu?
Şu tarafta da var gözüküyor.
Ananı sikeyim!
Onun avradını.
<laughs> Ay! Ölüyoruz bu arada. Öldük.
Fark ettim. İki kişi binince şey oluyormuş sanırım.
<laughs> Oğlum orada beton dururken amına koyayım.
Oha bir şey geliyor. Dev geliyordu daha yeni.
Ben görmüyorum.
Duydun mu?
Yok, duymadım.
Tüh ya. Abi olamaz ya.
Bu arada benim sesim oyundan da geliyor mu sana şu anda?
Hayır hayır.
Ha ne bileyim şey e, ses açılıyor diyor da bana anlamadım bir şey.
Aha, aha bende de öyle zaten.
Ha tamam.
Of ya. Ne güzel şey yapacaktık be.
Fener açsa. <laughs> Al, al sana.
Demek ki, demek ki, demek ki bir daha öyle bir bok yemiyoruz, affedersin.
Evet. Fener al.
Store'dan gene flashlight alayım mı?
Al al al.
Aa, iki tane pro flashlight elli yapıyor.
Tamam al.
Normal flashlight iki tane on buçuk on buçuk diyor oğlum, ne bu?
Ya yapsın amına koyayım ya.
Pro
<laughs> Allah Allah. Ölen kalan biziz amına koyayım. Bu arada ben şunu
light bir tane. Tamam aldım. Bir de
bir de
eee, experimentation, experimentation,
al bakayım.
experim.
O neydi?
Burası şey var ya, bizim yaratık kovaladıydı, hatırladın mı?
Ha <laughs> hatırladım.
Orası.
İndiriyorum.
İndir.
İndirdim.
Anam vay.
Ben şu üstümü birleştireyim. Arkamızı dönsene.
Döneyim abi.
<laughs> Oh, heh, tamam.
Bu arada oyunda kıyafetler falan da var.
Bu arada e, birkaçı gereksiz ya bence.
Evet.
<laughs> Sana yazıp yazıp duruyor. Kendin istersen şey al. E, rahatsız etmeyin al.
Alayım.
Oh mis gibi tezek kokusu. <laughs> Tezek kokusu nasıl mis gibi olabilir ki?
<laughs>
<laughs> Oha! <laughs> Şimdi fark ettim amına koyayım. <laughs> Bak, baksana.
Oha!
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Burada yaratık yoksa bizim araç gelir gelmez biz alalım o şeylerimizi.
Aynen.
Geçen bölümde burada bir şeyler var.
Güneşe bak. İki.
Aa, şurada bir şey var.
İki. Lan siktiğimin gemisi gelsene.
Geliyor.
<laughs> Ha? Geldi. <laughs> Ben de çıtır çıtır ne diyorum amına koyayım. Evet dans.
Neredesin lan? Gelsene.
<laughs> Dans ediyorum kardeşim. <laughs> Dans ederken ölüyormuşum değil mi? <laughs> Bayram rica etsem götünü.
<laughs>
Bayram sikeceğim şimdi senin bildirimini.
Bende bir şey gelmiyor ki lan.
Oğlum ikide bir ses geliyor lan, bildirim sesi.
Allah Allah.
Oha! Bayram!
Ne oldu?
Genele bakar mısın? Bir dakika. Az bir kaydı bir durdursana.
Evet. Devam.
Aynı anda devam.
Aha. Kaydı durdurdum ya yanlışlıkla.
Ne? Kaydı niye sor?
Neyse devam ediyoruz. Evet.
Aa bir dakika benim fe... Aa doğru. Lan bir dakika senin nasıl fenerin var şerefsiz.
O içeriye düştü benimki. Yo seninki içeriye düştü, benimki dışarıya düştüydü.
Ha. Şerefsiz ya. <laughs> Neyse. Kullan kullan. Götüne sok diyormuşum. Hadi gidelim.
Ne yapacağız? Hadi devam edelim o zaman.
O zaman sen benim ışığım olacaksın.
Sen benim gözümle kekim olur musun? Şurada acil çıkış var. Ee, oraya var ya, sonra girelim. Orada zaten ışık kaynağı var. Onu biliyorum ben. Orada kesin bir tane ışık kaynağı oluyor. Oradan çıkarız taktık. Anladın mı?
Anladım.
Hallederiz. bir, iki, üç. Giremedim, giremedim, giremedim.
Girdim girdim girdim.
Ha.
Oh. Bir şey var mı?
Aşağıda bir şey mi var? Yok.
Yukarıda bir şey var mı? Bir de ne üflüyor lan bize doğru? Amına koyayım gözümüzün önündekini görmemişiz var ya. <laughs> Körüz amına koyayım. Bakar kör.
Abi şuradan sanki bir şey hava geliyor gibi değil mi?
İşte ben de onu diyorum sana.
Ben var ya korkmaya başladım ya.
Vallahi ben de. <laughs>
İçime hiç sinmiyor biliyor musun bu oyunlar.
Ya zaten şunu da şey yapalım. Ee, sonra şey yaparız. Bir de hayatta çekmiyoruz zaten bunu.
Oğlum korkmaya başlıyorum <laughs> ya.
Ben de.
<laughs> Annem.
Bu final olacak zaten, merak etme. Şuraya bir bakalım gel.
O neydi?
Ne oldu?
Ne ses geliyor lan?
Ha diye ses geliyor.
Amına!
Ne oldu lan?
Aşağı düştüm ya.
Benim ben amına.
Sen de çık istersen. <laughs>
Bir saniye gamayı fullleyeceğim.
Öldük zaten ya. Neyse bakalım. Bu bölümün burada sonuna geleceğiz sanırım.
Dur şunu alır kaçarım hocam. Şunu alır kaçarım.
Oha! Oğlum bu oyunda her şeyi görüyorum lan. Gamma full şu anda.
Ben de. Oğlum keşke ölmeyeydin amına.
Vallahi ya ölmeseydim de.
Yalnız var ya, bu oyun benim için artık son burada.
Aynen benim için de. <laughs>
Arkadaşlar ben böyle bir korku oyunu görmedim. Yani aha geliyor geliyor geliyor, solda solda, senin yer solda.
Ne?
Solda solda, gemi solda lan, nereye gider?
Ha geliyor geliyor diyeceğim, buna koyayım ben de. <laughs>
Canavar geliyor herhalde. Bir şey damdım geliyor ama.
Gelmesin sikerim onun babasını diye.
Dur bakayım. Kameradan bir bak bakayım, bir şey geliyor mu? Bekle. Bekle biraz.
Geliyor mu lan? Ya.
Yo, gelmiyor ama.
Şunu kaldırayım mı?
Dum dum ses geliyordu ama. Aç bakayım şu arkadaki kapıyı. Aç bakayım. Koş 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 aç. Etraf açık tabi bak. Bir dakika ha dur bakayım ben bakayım. Git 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 gir şimdi. Gir şimdi içeriye gir. İçeriye gir ha.
Ha! Tamam oh. Kendi kendine at.
Ha içeriye atıyormuş lan tamam.
Kendi kendine atıyormuş içeri. Oh. <laughs>
Like.
Yeah, D'ye kazandık ha. Sikecekler bizi.
Evet arkadaşlar. Bu oyunun da burada sonuna gelmek istiyoruz.
Evet, çünkü Allah belamızı.
Çünkü bu oyun bizi çok yıpratmaya başladı. Ve ben altıma sıçmaya başladım.
Ya bak. Jumpscare olsa tamam dersin. Ama lan elimde bu var.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Satarım, satarım bokunuzu.
Welcome to our disciplinary process.
Bu arada etrafta hiçbir şey yok.
Evet, uzay gemisi de gözükmüyor zaten.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
<laughs>
Bok gibi bir oyunun daha sonuna geldik.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şu adamı da susturayım.
<laughs> Başka videolarda.
Sıfırdan. Tabii ki başlamayacağız arkadaşlar. Siktir edin. Bay bay.
Aynen. Bay bay.
<laughs>
<laughs>